Evet, değerli basın mensupları hoş geldiniz. Burada Küçük Kumla'da Özçakırlar sitesindeyiz şu anda.
Özçakır on bir sitemiz.
Özçakır on bir sitemiz. Buradan yetkililere sesleniyoruz. Yani cumartesi günü burayı görmeliydiler. Gerçi elimizde video ve resimler var. Dışarıda yağan yağmur rogar kapaklarını patlatıyor ve bizim sitemizin içi, içinden iki yerden hem buradan hem de oradan lağım suyu. Affedersin ama yani kumların atıkları, pis suları buradan çıkıyor. Biraz da kot farkı var. Burası biraz yoldan alçak. E, burada pompa dairemizi su bastı. Eğer zamanında tedbir alıp o suyu boşaltmasak dalgıç pompayla pompalarımızın hepsi yanacaktı. E, yöneticimiz, ablamız o daha iyi biliyor. Canlı kendisi yaşadı bu olayı.
Evet.
Buski'yi aradı. Buski'den sağ olsun görevliler geldi ama açamadılar.
Defalarca.
Veya arka sokakta bir yere açmak için basıyorlar o vidanjörü basınçlı suyu. Bizim buradan kaynıyor. Yani hatlarda da bir şey var.
Oradan kaynıyor.
Buradan yetkililere seslenin. Bakın tatile geldik çoluk çocuk torunlarla birlikte. üç dört gündür ne havuza girebiliyoruz. Her yer lağım kokusu ve kara sinek. E, maalesef yani yetkililerin bize bir yardımcı olmasını umut.
Kumlamızın alt altyapı sorunlarımız çok.
Evet.
Bu belediyenin ilgisizliğinden mi, neden kaynaklandığını anlamıyorum ben. Bütün gün belediyeyi seksen defa aramışım. Cevap yok. Çok yoğun, çok yoğun. Cumartesi, pazar tek bir araba varmış. Koca Kumla, Armutlu, Narlı, Karacaali buraya bir araba yeterli olmadığını düşünüyorum yani. Bu ilgisizlik Kumla'ya belediye şart. Bu kadar kişi ekmek almaya dahi çıkamadılar iki gün kapılardan. Evlerimiz lağım doldu. Kapıcı dairemiz şu anda lağım dolu duruyor. Lağım sularımız dolu duruyor.
Evet, garajlar dolu.
Garajlar, her yer perişan vaziyet. Kokudan kimse camlarını açamıyor. Çok ilgisiz. Kumlamız çok şu anda ilgisiz.
İnsanlar geri döndü.
Yetkililere hani duyuralım diyoruz bunu. Çok ilgisizlikten dolayı çok şikayetçiyiz.
Peki belediyeden ne bekliyoruz abla? Şu an bir vidanjör falan tarzı mı yoksa bir temizlik tarzı veya bunun
Belediyeden e, temizlik tarzı ilgi istiyoruz. Kumla terk edilmiş kimsesizler gibi yani. Kumla belediyesizlikten bilmiyorum neyle kaynaklanıyor. Partiyle mi ilgili? Nereden? Ben artık nereye başvuracağımı şaşırdım. on yıllık yöneticiyim. Nereye başvurayım? Kime başvuracağımı bilemiyorum. Kimi arasam hep red cevap. Yetişemiyoruz abla, yetişemiyoruz. Sen yetişemiyorsan yirmi sekiz aile burada bir ekmek almaya, su almaya markete dahi çıkamıyor. Ne yapsın bu insanlar? Ben ne yapabilirim tek başıma? Belediyeden cevap alamıyorum. Abla sıranı bekle. İki gün sıra bekledik ki lağımlar açılsın. Evlerin garajları lağım dolu şu anda. Temizlenmedi hala. Ne arayan var ne soran var bize.
Kendimiz tah- kendimiz tahliye ettik suyu.
Kendimiz tahliye ettik.
Tahliye etmesek pompa bu yüzme havuzunu şeyi su basacak ve masraf zarar çok yüksek olacaktı.
Kovalarla. Aynen. Evet, kendimiz dalgıçlarla, kovalarla dışarı su attık. Sokaklara attık. Lağımı lağımlar da şu an sokaklarda lağım kokularıyla. Nasıl bir yazlık bir yer, nasıl bir kumla anlamadım.
Belediye istiyoruz Kumla'ya, belediye istiyoruz. Vardı belediye, çok güzeldik o zaman. Şu an belediye yok. Bursa'yı arıyoruz, Kumla'ya, Gemlik'e yönlendiriyor. Gemlik'i arıyoruz, Bursa'ya yönlendiriyor. Neremiz, neresini arayacağımı bilemiyoruz daha doğrusu.
Evet, bizim sahibimiz kim?
Bize bizim sahibimiz, Kumla'nın sahibi kim ve neresi yani? Kumla'ya kim sahip çıkacak? Hani turistik bölge olacaktı, hani Bodrum'dan daha iyi olacaktı buralar ama şu an bilmiyorum, yabancılar, Suriyeliler bizden daha çok rahat ediyorlar. Sahiller, çadır pislik içinde lağımlar tıkanmış. Hiç kimsenin umuru değil yani. Muhtar da ne yapabilsin? Ben de muhtar azası yardımcısıyım. Yani muhtara elimden geleni yapmak istiyorum ama hiç cevap alamıyoruz belediyelerden. Hiç cevap yok. Biz kime başvuracağız onu çok merak ediyorum.